Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Geometri 0 kitabından bölüm 2'deyiz. Konumuz açıkenar bağıntıları, köşe taşı 1'deyiz. Önce kuralımıza bakalım. Bir üçgende büyük açı karşısındaki kenar, küçük açı karşısındaki kenardan daha uzundur. Yani büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Hemen sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar, ABC üçgeninde açılarımız şeklin üstüne verilmiş. Buna göre diyor üçgenin kenar uzunlukları arasındaki doğru sıralama nedir? Ben şimdi bilinmeyen C açısını bulmak istiyorum. İki açımız ne? 72 derece, 62 derece topluyorum. 134 derece yaptı. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. 180'den 134'ü çıkarıyorum. Arkadaşlar diğer açımız 46 dereceymiş. Şimdi bu ABC üçgenindeki en büyük açı 72 derece. 72 derecenin karşısındaki BC kenarı o zaman en uzun kenardır. Sonra 62 derece gelir. AC kenarı yazdık. Sonra da arkadaşlar 46 derecenin karşısındaki AB kenarı da bu üçgen için en kısa kenardır. Sorsalardı BC kenarı en uzun kenar diyecektik. AB kenarı da en kısa diyecektik. Devam edelim. Şimdi ABC üçgeninde AB kenarı 6 santim, AC kenarı 9 santim, BC kenarı 7 santim verilmiş. Üçgenin iç açıları arasındaki doğru sıralama soruluyor bize arkadaşlar. Dikkat ediyorum seçeneklerde hep küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Biz de öyle sıralayacağız. O zaman bu üçgen şöyle baktığımızda üçgenin kenarlarına arkadaşlar en kısa kenardan başlayacağım. Çünkü en kısa kenar karşısındaki açı en küçük açıdır. C açısı bu üçgendeki en küçük açı. Sonra 7 var. BC kenarı 7 santim. Onun karşısındaki A açısı gelir. En büyük açı da arkadaşlar en uzun kenar olan 9 santimin karşısındaki B açısıdır. Gördüğünüz gibi doğru sıralamamız E şıkkı. Devam edelim. Şimdi ABC üçgeninde B açısı C açısından daha büyük diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Demek ki B açısının karşısındaki kenar C açısının karşısındaki kenardan daha uzun. AB kenarı 6 santim, AC kenarı x santim. Bana buna göre diyor x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Baktığımızda bakın şurayı tekrar ele alıyorum. B açısının karşısındaki kenar x daha büyük olmalı. C açısının karşısındaki kenar 6'dan. X 6'dan büyükse 7 olur, 8 olur değil mi? Böyle yazabilirim. Ama bana x'in en küçük tam sayı değeri sorulduğu için cevabımız nedir arkadaşlar? 7'dir. Devam edelim.
ABC üçgeninde AB kenarı BC kenarından daha uzun diyor. Bu ne demek arkadaşlar? AB kenarı karşısındaki açı BC kenarı karşısındaki açıdan daha büyüktür. Buna göre diyor, bakın 50 derecede verilmiş, BAC açısının en büyük tam sayı değeri soruluyor. Ben bu BAC açısına alfa diyorum. Yani bana alfanın en büyük tam sayı değeri soruluyor. Şurayı ele alalım tekrar. AB kenarını görüyorsunuz. AB kenarı karşısındaki açı ne arkadaşlar? 50 derece büyük. BC kenarı ne? Bakın burası. BC kenarının karşısındaki açı ne? Alfa. 50 derece alfadan daha büyükmüş. Alfa ne olabilir? 49, 48 değil mi? Böyle değerler alabilir. O zaman alfanın en büyük alabileceği değer, tam sayı değeri neymiş arkadaşlar? 49'muş. Devam edelim. ABC üçgeninde AB dik BC denilmiş. BC kenarı 8 santim verilmiş. Bize AC'nin yani x'in en küçük tam sayı değeri soruluyor. Şimdi arkadaşlar karşımızda dik açılı bir üçgen var. Yani bir dik üçgen var. Bir dik üçgende en büyük açı 90 derecedir. Bu ne demek? O zaman bir dik üçgende 90 derecenin karşısındaki kenar en uzun kenardır. Hatta bu kenarın yani AC kenarın, bakın 90 derecenin karşısındaki kenar AC kenarı. AC kenarında özel bir adı var dik üçgenlerde. Nedir? Hipotenüs. Yani 90 derecenin karşısındaki kenarın adı nedir dik üçgenlerde? Hipotenüs. Dediğim gibi dik üçgenlerde arkadaşlar 90 derecenin karşısındaki kenar en uzun kenar olduğuna göre x mutlaka 8'den büyük olmalı. Hangi değerleri alır? 9, 10 değil mi? Böyle değerler alır. Arkadaşlar bana zaten x'in en küçük tam sayı değeri soruluyor. En küçük tam sayı değeri ne olur? 9 olur. Devam edelim. Şimdi böyle bir soru verilmiş. Şekilde görüyorsunuz iki tane üçgen var. ABC ve ACD üçgenlerinde iç açılar verilmiş. Bana bu şeklin en uzun kenarı soruluyor. Şimdi arkadaşlar verilmeyen açıları bulmak zorundayım. Buraya baktığımızda ABC üçgenine 50 derece var, 55 derece var. Topladım 105 yaptı. 180'den 105'i çıkardım. Burası 75 derece. ACD üçgenine gelelim. 56 derece var, 60 derece var. Topladım 116 yaptı. 180'den 116'yı çıkardığımızda buradaki açımız da 64 derece bulundu. Şimdi ABC üçgeninde bir kenarları sıralayalım. Ben burada küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Şimdi iç açılara baktığımızda 50 derece en küçük açı. O zaman onun karşısındaki A kenarı en kısa kenar. 55 derece var. Onun karşısındaki kenar C kenarı. Sonra da arkadaşlar 75 derece var. Onun karşısındaki kenar B kenarı. Yani bu üçgende en kısa kenar A, en uzun kenar B. Sırada ACD üçgeni var. Onu da yazalım.
Şimdi arkadaşlar bu üçgendeki en küçük açı 56 derece olduğu için onun karşısındaki B kenarı en kısa kenar. Sonra 60 derece var. Onun karşısındaki E kenarı. Sonra da 64 derece var. Onun karşısındaki D kenarı. Güzel de hocam ben nasıl bulacağım en uzun kenarı? Şöyle iki üçgen arasında, yani iki üçgenin kenarları arasında bir kıyaslama yapacağım. Bir bakıyorum ki B ABC üçgeni için en uzun kenar olurken ACD üçgeni için en kısa kenar oluyor. Zaten bir de şöyle bir şey var. B kenarı arkadaşlar bu iki üçgen için ortak değil mi? Yani B kenarı üzerinden kıyaslama yapabilirim. O zaman şöyle B'yi ortaya yazayım. B'nin solunda neler var? A ve C var. Sağında neler var? E ve D var. Bu sıralamaya göre en uzun kenarımız ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi D kenarı. En kısa kenarı sorsaydı o da A çıkardı. Evet, diğer sorularımıza bakalım. Evet, ABC ve ACD üçgenlerinin bazı iç açıları verilmiş. Bize en kısa kenar soruluyor. Ben tabii ki yine diğer açıları bulmak zorundayım. 80 derece ile 40'ı topladım. 120. 180'den 120'yi çıkardım. Burası ne? 60 derece. 70 ile 60'ı topladım. 130. 180'den 130'u çıkardım. Burası da ne? 50 derece. ABC üçgenine bakalım. Buradaki arkadaşlar en küçük açı 40 derece ya. Karşısındaki BC kenarı en kısa kenar. Sonra 60 derece var. Onun karşısındaki AB kenarı var. Sonra da arkadaşlar 80 derecenin karşısındaki AC kenarı var. Sıralamamız bitti. Sırada ACD üçgeni var. Sıralayalım. 50 derece buradaki en küçük açı. Onun karşısındaki AC kenarı en kısa kenar. 60 derece var. Onun karşısındaki AD kenarı ve 70 derecenin karşısındaki CD kenarı da bu üçgene göre en uzun kenar. Şimdi şeklin en kısa kenarı sorulduğu için bir kıyaslama yapmam lazım. AC kenarı ikisinde de zaten burada da görüyorsunuz ortak ve birinde en uzun kenarken diğerinde en kısa kenar. O zaman AC şöyle yazabilirim arkadaşlar. Bakın BC küçük, AB küçük, AC. Buradan devam ettiriyorum. AC küçük, AD küçük, CD şeklinde. Baktığınızda arkadaşlar en kısa kenar soruluyor. En kısa kenar nedir burada? BC kenarı. Devam edelim.
Evet. Şimdi ABC ve ACD üçgenlerinin bazı iç açıları verilmiş. Şeklin en uzun kenarı soruluyor. Şimdi ABC üçgenine bakıyorum. Her şey normal görünüyor. 75 derece, 65 derece var. Topladım. 140 yaptı arkadaşlar. 180'den 140'ı çıkardığımda burası 40 derece. Bir baktım ADC üçgeninde bir tane açı var. O da 110. Diğer açılar yok. Nasıl kıyaslama yapacağım? <coughs> ADC üçgeni diyorum böyle. Şimdi arkadaşlar ADC üçgeninde 110 derece geniş açı. Geniş açı nedir? 90 ile 180 derece arasında olan açılardır. Bu da geniş açılı bir üçgen o zaman. Yani 110 derece olduğu için ben bu üçgene geniş açılı üçgen derim. Geniş açılı üçgenlerde en uzun kenar 110'un karşısındaki AC kenarıdır. Diyorum ADC üçgeni geniş açılı üçgen en uzun kenar geniş açımızın karşısındaki AC kenarı. Tamam mı? Neden? Arkadaşlar bu D açısı 110 ya. Mecburen bu A ile buradaki C açısı dar açı olmak zorunda. O yüzden AC kenarı buradaki en uzun kenar. Bu tamam. Bir üçgenimiz daha var bizim. ABC üçgenimiz. Burada normal sıralamamızı yapabiliriz arkadaşlar. En küçük açı 40 derece. Onun karşısındaki AB kenarı en kısa kenar. Devam ediyorum. Sonra 65 derece var. Onun karşısındaki AC kenarımız var. En sonunda da 75 derece var. Onun karşısındaki BC kenarı var. Şimdi güzel. Ben bu iki üçgene göre bir kıyaslama yapmak zorundayım. Şimdi ADC üçgeninin en uzun kenarı AC kenarı iken diğer üçgende AC kenarı ortada kalıyor. O zaman bu iki üçgen kıyaslamasına göre arkadaşlar en uzun kenar kim olur? BC kenarı. Bu kadar. Devam edelim. Evet, böyle bir sorumuz var ki bunun biraz önce benzerini yaptık aslında. Şimdi ADC üçgeninde sorun yok. 60 derece, 50 derece var. Topladım 110 yaptı. 180'den 110 çıktı. Burası 70 derece. Güzel. ABC üçgenine bakıyorum arkadaşlar. ABC üçgeni B açısı 90 derece olduğu için bir dik üçgen. Ve başka hiçbir açı yok B açısından başka. Dik üçgenlerde ne demiştim? 90 derecenin karşısı AC kenarı yani. Yani buna bir de özel ismi vardı, hipotenüs. Dik üçgenlerde 90 derecenin karşısı en uzun kenardır. Diyorum. ABC üçgeninde en uzun kenar kimmiş? AC kenarı. Evet, diğer üçgenimize geçelim arkadaşlar. ADC üçgeni buraya da yazıyorum.
Şimdi burada 50 derece en küçük açı, onun karşısındaki AC kenarı en kısa kenar. Sonra 60 derece var, onun karşısındaki BC kenarı. Sonra da en son 70 derece var, onun karşısındaki AD kenarı bu üçgene göre en uzun kenar. Şimdi bir kıyaslama yapıp benim şeklin en uzun kenarını bulmam lazım. Bakın ABC üçgenine göre en uzun kenar AC iken diğerine göre arkadaşlar en kısa kenar AC. O zaman bu şeklin tamamının en uzun kenarı nedir? AD kenarıdır. Devam edelim. Son sorumuz da güzel bir soru. Beraber detaylıca inceleyelim. Bana açılar verilmiş şeklin üstünde bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar ADC üçgenine baktığımda 40 ile 15 iç açılar. İki iç açının toplamı D açısının dış açısı olan buraya yani 55'e eşit. ABD üçgenine baktığımızda arkadaşlar ABD üçgenine baktığımızda burası 70, burası 55, toplamı 125 yaptı. 180'den 125 çıktı, burası 55 yaptı. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Buraya da yazmak istiyorum aynı şekilde. Gözüme şu çarptı. Bakın burası A açısı. A açısının tamamı 55, 15 daha 70 mi yaptı? Burası da B açısı, burası da 70. Bu C açısı arkadaşlar burası 40. Dikkat ettiniz mi? 70, 70 taban açılar aynı. Bu üçgen ikizkenar değil mi? Yani BC kenarıyla AC kenarı birbirine ne arkadaşlar? Eşit. Bakın bu bilgi doğru. Buraya da yazalım. BC kenarıyla AC kenarı birbirine eşit. Değil mi? Bu şekilde yazabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. Bu üçgendeki yani ABC üçgenine baktığımızda 40 derece diğer açılardan daha küçük. O zaman 40 derecenin karşısındaki kenar yani AB kenarı hem BC'den hem AC'den daha nedir arkadaşlar? Küçüktür. Bakın onu da bu şekilde ilave edebilirim. Bir dakika. Bakın şöyle BC kenarıyla AC kenarının zaten eşit olduğunu bulduk. İkisi de dikkat edin 70 derecenin karşısındaki kenarlar bakın. 70 derece 40 dereceden daha büyük açı. O zaman diyorum ki 40 derecenin karşısındaki AB kenarı daha küçüktür. Kısadır yani. Şu ortadaki işaretlemeleri silmek istiyorum. Bakayım burada var mı acaba yapabileceğim bir şey? Arkadaşlar AB küçük AD diyor. Benim harflerimde yok bu. Bakıyorum.
Şu an bilgilerde böyle bir şeyle karşılaşmadım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir de şekle baktığımda ABD üçgenine baktığımızda 55 derece 55 derece. Burada da taban açıları eşit. Bu da ikizkenar. Yani buraya göre de AB kenarıyla BD kenarı birbirine eşit oluyor bakın. AB kenarıyla BD kenarı birbirine eşit. Şimdi 55 derece 55 derece var, 70 derece var. Şimdi 55 derecelerin karşısı AB ve BD olduğuna göre bunlar daha küçük olmalı. 70 derecenin karşısındaki AD'den. Buna göre de bakalım. Bana diyor ki ED AB ile BD eşit. Bakın doğru. Buna göre şöyle yazabilirim. AB küçük arkadaşlar. Bakın bu bilgiye göre AD yazabilirim. Bir de ne yazabilirim? BD küçük AD yazabilirim. Bakıyorum var mı? AB küçük AD diyor. Doğru. Arkadaşlar başka var mı? Bakıyorum. BD küçük AD olacak. Burada AC demiş. Bakalım devam edelim karşılaştırmaya. Burası da tamam. Şimdi arkadaşlar şurası dikkatimi çekiyor. ACD üçgenine baktım. 40 derece var, 15 derece var. Topladım 55 yaptı. 180'den 55'i çıkardığımda bu açı 125 derece yapar. Şimdi bu üçgene baktığımda, ADC üçgene baktığımda en kısa kenar 15 derecenin karşısındaki DC kenarı. Yazdım. Sonra 40 derecenin karşısındaki bakın AD kenarı gelir. Onu da yazdım. Ve en uzun kenarda 125 derecenin karşısındaki AC kenarı. Evet, bilgilere baktığımda arkadaşlar bakıyorum burada herhangi bir şey var mı? Bu yazdığıma göre yok. Bu şekilde yazdık. Şimdi şu bilgiye bakalım arkadaşlar. Hani bir sürü bilgi yazdım ama şu iki bilgiyi kıyaslayalım. Bakın burada AD ortada görüyorsunuz. Burada da AD en uzun. Yani ben şöyle yazabilir miyim? Bakın AB eşit BD. Güzel. Bu da küçük AD. Güzel. AD de küçük kimden? AC'den. Bu şekilde sıralayabilirim. Benim bu yazdığıma göre AB kimden küçük? Arkadaşlar AC'den küçük. Başka ne yazabilirim? BD kimden küçük?
AC'den küçük. Burada bakın BD küçük AC bilgisi var. Bunu da elde ettim. Demek ki bakın şuna dikkat edin. AB küçük AC olacak. Ama burada ne diyor? AC küçük AB diyor. Yanlış olan bilgimiz D. Bakın bir sürü inceleme yaptık. O yüzden ayrıntılı ve güzel soru. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.